Ne dedin sen bana? Sen bana ne dediğini söyle, bir kelimeyi bir duyayım bir.
Tafo'dan biraz ders al. Tafo'nun dediği kadar batsın. Değil mi Tafo?
Tabo'dan biraz ders alayım. 4 yıldır bu oyunu oynuyorum. Hala bir bok beceremiyorum. Takım yenemiyorum ben. Gel. Şimdi ben senin ağzını burnunu kırayım da aklın başına gelsin.
Evet. Ben yenemiyorum demedim. Ben yenemiyorum demedim. Üzülüyorum dedim seni böyle görünce dedim.
Evet, benim bu halime üzülüyorsun he. Ben şimdi seni üzeyim de sen biraz kendine üzül. Kur yavrum, sen kur.
Ulan
Sen kur.
S30 sen kur, ben şeyi alayım.
Ya S30 kur. S1 seni, ben seni parçalayacağım. Seni de parçalamazsam bırakıyorum lan bu oyunu.
Tamam hadi adam. Tamam S30. Hadi.
Sensin diyorum, oyunu bırakacağım lan. Yaz.
Söyle.
Söylemiyorum, vazgeçtim, dur. Yanlış yere girdim. Yaz abi. Yaz.
Söyle.
Friendly maç. Join S99. S30 abi, tamam. S30'umuzu kurduk. Hala chat şoti seni parçalar diyorlar. Yani sen beni parçalar mısın? 897 546. 897 546. Duydun mu? Geldin mi yavrum?
Geliyor.
Gel.
Az bir şey bekleyeceğim.
Gel. Gel. Oy, bir de karşımda Fenerbahçe var. Gel. Gel. Gel senin ağzını. Prologmuş. Prolog. Sen kendi rank kasmış da adam şeyde beginner mi gümüş mü ne lan bu?
<laughs>
Sanki görsen onu süper star, efsane, uranyum, mükemmel, müthiş, ultra, yani mega, ne diyeyim sana yani, ajdar gibisin demek. Ultra mega dünya starı. Hadi gel. Başla lan, hazırla takımını. Yok, düşürücü getireceğim.
Hazır zaten ya, geleceğim dur.
Kardeş, düşenin dostu olmaz kardeş. Kaç düşüreceğim beni? 50 mi düşüreceğim?
Tamam bebeğim, bir bekleyelim bakalım. Düşürücü mü müşürücü mü göreceksin şimdi sen.
Tamam tamam. Göreceğiz. Şu an göreceğiz.
Ben Özgün'ün yapamadığını yapacağım sana. Merak etme.
Allah Allah. Biz adam parçalarız. 35. <laughs> Lan beni 35 düşürücüyle parçalarım seni be.
35 mi? Emin misin 35 olduğuna? 37 o.
37 mi o? Uy. Tamam, bu takımla demek ötüyorsun he?
Heh. Öyle öyle sen. Öyle öyle. Öyle öyle sen de. İyi olan kazansın.
Hey, çok keyiflisin. Lan bana bak çocuklar. Buna 5 tane atmazsanız yemin ederim hiçbirinizi adam değilsiniz lan. Buna 5 tane atacaksın lan. Anam.
Kardeş ben sana çok atacağım be.
Hadi bak.
Sana çılgınlar gibi atacağım.
Bayağıdır maç yapmıyorduk. Güzel oluyordu ya. En son ben yemiştim.
En son sen yemiştin değil mi?
Benim, evet, Müller'ine çakmıştım güzel. İlk şutla da.
Evet. Şu an kalede Müller yok ama.
<laughs> Tabii tabii. <laughs> En azından kendi hesabımla oynuyorum.
Evet.
Başkalarının hesabıyla oynamıyorum.
Oğlum bu hesap da benim.
<laughs> Tabii tabii.
Sor Tafo'ya.
Evet tabii.
Ortak aldık bunu ama o kasıyor. Ben kasmıyorum. Volkan bırakalım goy goyu.
Hmm.
Ne bok yiyeceksin şimdi?
Ne yapabilir?
He ne yapacaksın şimdi Volkan? Bak yayına bak. Şoti ne yapıyor diye bak.
Yok yok. Ben kapattım yayını. Yavrum benim be. Yapacağını nasıl biliyorum ama. Gel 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 gel. Hop şöyle.
Çötte.
Tafo.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Tafo parçalayıcı. Tafo beni rahatsız etme. Beni kurcalama.
He.
Ben burada hesap görüyorum. Beni elleme şimdi.
Buradaki kesecek ya.
E kanka düşürücüyle gelmiş oraya.
Gelsin abi, ben onu düşürüp yeneceğim ya.
Kanka ikinci yarı çok güzel kalkan yaparız buna.
Şeyden ben yeneceğim. Yapacağım ben ona. Ben ona da hem onu yapacağım hem kalkanı da yapacağım. Şimdi ne yapacağım bebişim?
Senin yapacağını az çok tahmin edebiliyorum. Sen oyna da.
Benim yapacağımı az çok tahmin edemezsin.
Ya.
Ben tahmin edilmez bir adamım.
Şurada. Olabilir.
Benim yapacağımı sen tahmin edemezsin. Nuri Alço'ları bunun için ayarlayacağım. Dur. Telif yersem yiyeyim lan. Yersem yiyeyim lan telifleri.
Hadi lan oradan. Ne çabuk bildik gene de alamadı.
Hadi lan oradan ya.
Oğlum full body adam nasıl alamadı full body?
Allah! Allah! Böyle başladı. Hadi Nuri abi.
Ayda ağlıyor mu be?
Ana!
Ne alıyor be ya?
Daha dakika 10 ağlama lan. Dur baba geliyor baba.
35K geldi. Bu muydu yani?
Ne yapayım oğlum? Ah.
39 benim kaleci. Bu mu?
Yer ki.
Bak şu an bak. Bak Richard. Richard bir içeri alsın.
Bakalım bakalım.
İçeri bir alsın Richard. Adam ne yapacağını şaşırdı. Şu an korkuyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Yo.
Dua mı okuyorsun?
Hadi be oradan be.
Hayır ola.
Yok. 4K fark var. Nasıl atıyor hayret bir şey.
Abi stat önemli değil. Adam full şey momenti yüksek.
Full body. Doğru.
Yer yiyecek mi?
Abi ağlamaya başladı. Biraz erken oldu be. Kardeş biraz erken ağladın sen ya.
Kim ben mi?
Aa ne yapıyorsun sen?
Emin misin?
Evet. Sen ne yapan be?
Aha köpekler avlıyor orada. Abi ben artık...
Kanka benim burada köpekler var be. Küçük uçular.
Ha.
İşteyim ya.
Oo, ho, ho. Şoti taktiğe. Oğlum bunun ustası benim. Bunun ustası benim. Dakika kaç? Oğlum sana ben çok atacağım ya.
Görelim. Main skill'i.
Anam çok atacağım ben bunu anam.
Evet demiştir gerçi Tapo buna. Hesap Tapo'nun olduğu için. He.
Kanka sana oğlum şuna da bir SS bulamadık, kasalım şunu ya.
Neyi be?
Şuraya SS 5'te kaldı bu lan. SGG geç.
Fark et, fark etmez be kanka.
Şimdi dur dur. Nerede kalmıştık biz? Kardeş biz nerede kalmıştık? Misaki-san. Biz nerede kaldık ya? Ben hatırlamıyorum ya. Volkan.
Hı.
Nerede kalmıştık biz?
Nerede kaldın?
Yolda.
Nerede kaldık? Dur daha 2 gelecek. Bir dakika bir dakika. Aa, sakin olun. Şuna 2'ye atacağız. 3'e atacağız. 4'e atacağız. Evet Volkan'cığım. Vay. Dembo yapmıştım ya. Üzülme üzülme. Üzülme olur öyle şeyler. Üzülme. Ana. Ana. Yazıklarım olsun.
Tama varmış adamda ondan kesin.
Yazıklarım olsun. Ne oldu Volkan'a, ne oldu ya?
Fark etmez be. Fark etmez bak.
Yok sen bu oyunu bilmiyorsun. Yok sen böylesin. Yok seni düşürücülerle parçalarım.
<laughs>
Oha vallahi geçiyor. Nasıl bir top lan bu?
Yok geçmeyecek miydi sence?
Vay vay, blok attık lan o kadar.
Valla senin Genzo da yemesin bunu dışarıdan da sen ona bak.
Yok artık be. 1922 model Schneider'le beni korkutuyorsun he? Evet evet o dediğinden tut o topu. Aferin koçum.
Z'yi basarsan tabii ötekini bastı göreyim bakalım.
Ne basacağım abi? Taş mı atayım topa ya?
<laughs>
Allah Allah. Bak şimdi ben sana basacağım, dur.
Tapo, Tapo adam Tapo F5 bassa da görsek mi değil mi dışarıdan?
Dur şu an sana basmaya geliyorum. Kanka dur şimdi basacağım ben sana kanka.
<laughs>
Bir dakika.
Valla
He,
Bir dakika sen üzme
Valla gene.
basarsın sen.
kaplıcanı kanka. Sen sakın üzülürsün.
Basarsın sen.
Sen üzülürsen ben de çok üzülürüm. Sakın üzülme. Tamam mı?
Gel bakalım.
Geliyorum şu an.
Gel gel.
Dur bakayım geliyor mu? Evet geliyor. Ha, geleceğim.
Oha Insight Master'da insafsız ya. Bu kadar RNG olmaz ya. Adam Insight Master ya. Git dalga mı geçiyor?
Ne oldu oğlum? Oho gelen buraya alıyor giden alıyor ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Oğlum Insight Master bu adam ya. Nasıl alamadı ya?
Allah Allah. Dur oğlum geçirecek sana bir dakika ya. Sakin olur musun?
Tekrar.
Geçirecek sana ya.
Oo Volkan çok ağladı sen mi?
Allah Allah dur bir.
Niye alacağım birader?
Kıpraşma. Tükürükleyeyim dur.
Sen Tsubasa'nın
<laughs>
Tsubasa'nın pasifini bilmiyor musun birader? Insight Master değil mi? Tackle'la nasıl alamıyorum lan? Bana bunu izah etsene.
Birader al yavrum.
Arada çok fark vardı be.
Volkancığım.
Kesmedi.
Tabii. Tabii tabii çok fark var.
Gazozunu iç.
Ulan o 35'e bilmem kaç.
Gazozunu iç yavrum.
RNG'nin had safhası.
Al. Al.
Çalım. Çalım RNG'nin had safhası.
Hadi.
Dua okuyordur.
Oo tuttu.
Ne oldu yavrum?
Vallahi tuttu.
Ne oldu? Adam uçuyordu değil mi?
Birader Duan tuttu. Tutturdun be. Ama
Dua okuyarak dua
Heh.
fark etmez.
okuyarak tutturdu.
Fark etmez.
Dua yok o yüzden kafa. Sen karıştırıyorsun galiba.
Fark etmez.
Şat bilemedim.
Oo Turam. Turam çok tehlikeli ama birader. Aa benim bir şey de bitmiş lan. <laughs> Strong tackle koymuşsun, Insect Master diyorsun, bir de 4 yıldır bu oyunu oynuyorsun diyor sana. Lan. Birader. Bir de diyor bas bas diyor ağlıyor diyor orada. Alemcilerin kralı diyor oluyor. Şoti Reis diyor parçalar seni diyor. Şaka bir şey yok da ben diyorum. Yani kendim içimden gelenleri söylüyorum sana. Hayır ola, hayır ola.
Şoti ikinci yarıya kalkanları koy.
Tamam abi. Bir tane kimi koysam acaba diye düşünüyorum şu an.
Oğlum.
Ben sana söyleyeceğim.
Abi Galvan var.
Takeshi Aoi, Schneider Genzo'yu çıkar.
Genzo'yu çıkardım.
Doleman'ı koy.
Takashi'nin yerine kimi koyuyordum lan?
Doleman'ı
Neydi o adamın adı be?
Takeshi'nin yerine Grandios koyacağım.
Grandios nerede? Burada. Evet. Aoi'nin yerine
Huga'yı çıkar, Schneider'ı koy.
Schneider neredesin? Buradasın. Evet.
Ondan sonra Taker Brian'ı sok. Şeyi çıkar.
Aoi.
Hayır la. Şeyi onu he o öyle koy. Galvan'ı Aoi'nin yerine Galvan'ı koy.
Koydun mu?
Galvan'ı koymadım. Tiger Brian'ı koydum.
Hayır be, Tiger Brian'ı Galvan'ın yerine değil. Ayun'un yerine değil. Defansa koyacaksın.
Tamam. Galvan'ı da oyunun yerine koydum. Kaç korumam oldu bilmiyorum. 4.5.
Ondan sonra dur. Daha koyacağız.
3.
Dur.
Kim? Hadi. 8 saniye kaldı.
Payol'u koy şeyin yerine. Kars'ın yerine koy.
Aa, değiştiremiyoruz lan, yeter diyor.
Kaç tane değiştirdik lan? <laughs>
<laughs> 5 tane oyuncu değiştirdik birader, takım bir haller oldu, ben de anlamadım. Şu an takım komple değişti. He? İkinci yarıya başlıyor. Başla bakalım. At at Tsubasa'ya. At Tsubasa'ya at. At. At Tsubasa'ya. He?
Ulan var ya.
Kardeş. Kardeş.
At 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 offside. At da önde yakalasın.
Hı? Hı? Aa kardeş ne oldu? Takım birazcık güçlendi mi şimdi? Geliyorum şimdi, dur geçireceğim sana yavrum. Kıpraşma, oynaşma Volkan. Sakin ol.
<laughs> Tafo'ya ve Tafo'yu dedim diye nasıl <laughs> kudurmuş belli.
Sakin ol. Abicim sakin olur musun ya? Bak yanlış yaptım Allah'ım yarabbim.
Kudurmuş.
Ya dur diyorum, kıpraşma diyorum, kıpraşıyorsun. Bak ben burada hata yaptırdım.
Kudurmuş kudurmuş belli.
Ha? Şimdi ben sizi kudurtacağım.
Oğlum var ya böyle bir şey yok ya. Vallahi ikide bir de pas çıkarken kesiyor.
Allah, yanlış şuta bastım. Bende Richard vardı kalede değil mi?
<laughs>
Ah. Normal şutu vuracaktım ya.
Tafo. Tafo sadece diyorum biraz ders ver bu adam. Başka da bir şey demiyorum.
Volkan. Hadi yavrum hadi. Hadi sevgilim. Hadi sen yine. Sen ikiyi ye. Hadi yavrum sen ye bakalım ikiyi. Abi yanlış şutu vurduk ya. Tüh.
Süprime niye vurmadın?
İşte aceleye getirdim, üsttekini vurdum ya.
Acemi, acemi şansı.
Acemi çok çocuğum ya. Volkancığım. Daha da nasılsın? Vuracak yine. Volkancığım sen daha da nasılsınız? İyi misiniz? İyi misin Volkancığım? Halin vaktin yerinde mi? O skill'e nasıl geçersin lan beni?
Sen dur şimdi içeride bir çakayım seni şu Doraemon'la da. Sen o zaman göreceksin.
Aa,
Ha, şimdi eşitlendik şotucuğum.
diyorsun. Oğlum benim kalede kim var biliyor musun?
Önce sen bunu kurtar da. Sen bir bunu kurtar da ondan sonra konuşayım ben.
Oğlum döl israfı var lan burada.
Dol. Doleman. Dol.
Hadi A skill'i, main skill'i kitlesin.
Dol. Doleman.
Hadi bir main skill'i kitle.
Doleman.
Kitlenmez konu. Ama gerçi açmadım, belki kitlenebilir.
Doleman. Doleman. 74 abi herif gol yer mi ya? Oğlum RNG yapılacak hiç zaman değil. Bu maç değil. O maç bu maç değil. Ha, aferin erkeğim benim ben.
Nasıl ya?
Hiç RNG yapılacak maç bu maç değil.
Bunun pasifi neydi? Apo bunun pasifi neydi? Hiç bakmadım ben ona.
Bunun pasifi ne biliyor musun? Volkan'a geçirme.
Shoot killer.
Ha.
Volkan'a geçirme. Geçirme. Volkan'a geçirme. Bunun pasifi.
Geçirme diyorsun, daha bir tane attım. Ötüyor niye sabahtan
Oğlum kaç tane
Kaç tane açacağız bu
beri?
atacağım sabaha kadar gol mü atayım sana be ya?
Volkan?
Çeşme midir bu yani? Allah Allah. Bir bilemedim iki işte tamam.
Bas Golden Du'yu git çötü.
Öyle yaptım yavrum. Al aa.
Ceza sahası, ceza sahası içine kadar gidersin.
Vallahi girdik. E ne yapayım birader sana söyler misin bana ya şimdi? Sabaha kadar mı vuracağız? Ne yapacağız? Bir tane iki tane yeter. Oy. Abi ben kaleciyi bitirmeye yönelik oynuyorum şu an. Senin o kalecin bitecek. Kaç? Şey, abi kalmadı zaten. Bitti. Buna ben bir tane daha sokarım ya. Buna bir tane daha.
Yapsaydın ya bir Golden Do.
He?
Bir Golden Do daha yapsaydın ya.
Ya bir geçireyim dedim buradan. Son anlarda böyle tam böyle kala parçalamayı düşünüyorum bunu. Abi kaleci yalnız Richard iyi ya.
Yok be.
Vallahi iyi.
Schneider normal Supreme şut vursaydın gol de o.
Abi Schneider şey yapar da görsene baksana bütün topları şey yapıyor burada adam. Hadi alalım şu topu çocuklar. Aferin. Abi offside'da attık topu yine ya. Gerçi orada ölü bir adam var. Ona güvenip attım ama evet kaptı. Sevgilim. Sen bakalım nasıl. Oo, işi çok zor bunun ya. Bunun işi çok zor. Abi full body'si hiçbir şey kalmadı. Bakalım ne olacak. Ay Volkan oğlum ne oldu? Sesin soluğun kesildi. Bir hal bir hoş oldu.
Hakikaten sesi soluğu çıkmıyor.
Yok oyunu bilmedin öğretelim yapalım edelim ne oldu ya? Aha geldi. Volkan sana gözüken bir şey var. Kabaran mı diyeyim gözüken mi diyeyim? Sesi soluğu kesildi adamın lan. Ana.
Ben seni parçaladım. Hadi çocuklar. Hadi aslanlarım. Hadi kaplanlarım. Avutoya bıraktı. Dakika 41. Bunu kurtaramadı.
Volkan. GG oldu Volkan.
Volkan GG. Volkan maçı da kendini de kaybetti şu an. Pat. Yakarım seni Volkan.
Dua et adamına o pas geçti. Geçmeseydi ne yapacaktın?
O olmasaydı, bu olmasaydı, şu olmasaydı.
Hangi pas? Allah Allah. O geçmesin, bu gülmesin.
Ha.
Aha. Yok oyunu bil. Ne oldu oğlum? Atayım mı sen bir tanecik daha? İstiyor musun bir tane daha? İstiyor musun bir tanecik daha? Ne oldu? Serra Reis neden ağlıyor? Neden ağlıyor kız? Şimdi ağlama bir dakika.
Hadi bu istediğini al. Onun hepsini.
Oha! Bütün oyuncakları. Ulan Serra çok tehlikeli. Çadırın içine mi koyacaksın hepsini? Lütfen bana bir gol atma şansı daha ver. Bitirme hakem! Terbiyesiz hakem bir tane daha.
Ne oldu ya? Ne oldu ya?
Abi sesi kesildi ya.
İki tane. O takımla iki tane. İki tane.
Kaç tane atalım? <laughs> Kaç tane atalım Volkan?
Ya git Allah'ını seversen. Oynamayı bilen adam 4 senelik adam iki tane mi atabiliyor? Bu mu yani olay?
Kaç tane atalım sana?
He? He?
Kaç tane istiyorsun?
He, tamam aynen doğrudur. Tebrik ederim adam. Oynamayı bilen adamlar.
Allah Allah.
Of. Volki sağdan git, sağdan cüzdan bulursun.
Oyna.
Kardeş.
Ben sağdan gitmiyorum Tapocuğum.
Ulan.
Sen iyi gidersin.
Abi giriş şöyleydi. Ben Özgür'e benzemem. Seni paramparça ederim. Çıkış. Ya o takımda 2 tane mi attı ya? Ben olsam 4 tane atardım. <laughs> Allah Allah.